Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz. Nasıl olalım sence?
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor hayat?
Hayat bildiğin gibi işte. Sürünüp gidiyoruz işte.
Niye?
Öyle.
Nedir? Sıkıntı nedir efendim?
Sıkıntı her şey abi. İş yok, para yok, pul yok. Paranın değeri yok. Hiçbir şey yok.
Piyasa, şu an ayakkabı piyasasındayız. Ayakkabı piyasasında durumlar nedir efendim?
Yani kendiniz görüyorsunuz abi.
Hı.
Yani anlatmaya gerek yok hani. Tamam yani millet ya geçmişe göre yani şu anda çok çok kötü abi yani.
Geçmişe göre mesela.
Geçmişe göre gerçekten çok çok kötü yani. Eskiden böyle miydi abi piyasa? Piyasa dedim mi yani millet gece gündüz çalışırdı. Paranın değeri vardı, insanların değeri vardı. Şimdi nerede abi? Yani insanlar çalışıyor ama para yani bu elden geliyor, bu elden gidiyor.
Ben kendimi bildim bileli bu Gedikpaşa'da boş yer bulmak, kiralık yer bulmak çok ciddi bir sorundu. Yer bulunmazdı.
Ben de öyle.
Ama şu anda yüzlerce kiralık ilanı görüyorum ben duvarlarda. Bunun nedir sebebi?
Ben de öyle. Yani sebebi ekonomi abi.
İşsizlik mi yani?
İşsizlik, ekonomi.
Kapatan çok mu oldu?
Çok. Çok.
Sıkıntıdan.
Tabii sıkıntı çok.
Peki bu son belediye seçimleri nasıl değerlendiriyorsun?
Belediye seçimleri güzel yani.
Hı?
Belediye seçimleri güzeldi.
Güzeldi.
Evet, İmamoğlu aldı, güzel oldu.
Böyle bir sonucu bekliyor musun?
Beklemiyordum yani.
He?
Hiç beklemezdim yani. İmamoğlu'nun alacağını hiç beklemezdim.
Beklemezdin.
Beklemezdim. Yani niye bizim insanlarımız hani affedersin koyun gibi. Yani
Yani Murat Kurum'a sen şans veriyor muydun?
yok abi nerede ya?
Veriyor, şans veriyor muydun?
Ben vermezdim şahsen.
He.
Ben vermezdim.
He.
Niye vereyim abi yani? Niye vereyim ki?
Ya ama şimdi AK Parti sadece İstanbul, Ankara'yı kaybetmedi. Yani Anadolu'da da bir sürü yer kaybetti.
Tamam doğru.
Bir sürü AK Parti belediyesi CHP'ye geçti.
Tamam doğru.
Neye bağlıyorsun bunu?
Yani göz var nizam var abi yani.
Ekonomik sebepler mi yani?
Tabii canım. Ekonomik sebepler abi.
Peki sen nerelisin?
Ben Adıyamanlıyım.
Ne?
Adıyamanlıyım.
Adıyaman.
Evet.
Ne yaptı Adıyaman öyle?
Adıyaman çok güzel yaptı.
Ne yaptı Adıyaman?
Çok güzel yaptı.
Uf. Nasıl oldu bu iş yani?
Ben de bilmiyorum.
Adıyaman'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasını sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ben de hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Aa. Şok etti Adıyaman, Türkiye'yi şok etti abi yani.
İşte diyorum ya. Şok etti. Dünya, dün
Peki Adıyaman'da yani sen oradaki yakınlarına falan bu konuyu konuştun mu? Adıyaman'a AK Parti'nin kaybetmesini neye bağlıyorlar?
hiç konuşmadım.
Depremle bir alakası var mı?
Var.
Deprem konutlarıyla bir alakası var mı?
Çok, çok, çok abi çok. Çok.
Ama mesela burada bir kısım vatandaşlarla biz konuştuğumuz zaman orada her şey devletimiz her şeyi dört dörtlük yaptı diyorlar. Öyle mi?
Nerede yaptı abi? Gözünü seveyim.
Öyle mi?
Nerede yaptı ya? Nerede yaptı abi? Hala millet çadırlarda yaşıyor abi. Hala millet konteynerlerde yaşıyor. Gözünü seveyim.
Git abi al. Bir sürü millet çadırlarda bu yani karda kışta o millet karda kışta çadırlarda yaşıyor abi. Nerede abi? Nerede yapmış? Gözünü seveyim.
Hala mağdur insanımız var mı bizim orada?
Var tabii canım. Çok çok.
Adıyaman'da. Peki sence şimdi bu seçim sonuçlarından sonra 4 yıl seçim yok.
Evet.
Sence senin fikrine göre, senin fikrini soruyorum. Erken seçime Türkiye gitmeli mi gitmemeli mi?
Gitmeli abi.
Gitmeli diyor.
Gitmeli. Muhakkak gitmeli.
Muhalefetten beklentin ne bu konuda? Daha aktif bir muhalefet mi bekliyorsun yani?
Evet. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ, sağ, sağ. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın güzel abi?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Buyur abi, bir şey mi?
Sana sadece bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Eskiden sen buraya bir 6 ay önce, bir sene önce spikerlik yapıyordun.
Gelmiştim, bir röportaj yaptık.
Röportaj yapıyordun. İnsanlar burada senin arkandan iyisini kötüsünü konuşuyorlardı. Herkes bir yorum yapıyordu. Şimdi burada bakıyorum 15-20 dakikadır burada bir çaba gösteriyorsun.
Kimse gelmiyor.
Bunun iki şıkkı var.
Neden?
Bir, insanlar söylediklerinin artık bir kaidesinin olmadığını düşünüyor. Yani buraya gelip sana zarf ediyor, bir şeyler söylüyor. Bunun bir karşılığını göremiyor. Bu bir.
Boşa gittiğini mi düşünüyor?
Bunu düşünüyor ya da bu sokakta çalışan kalmadı. İşsizlik var, insan yok abi.
O da var.
İki şıkkı var. Yani bakıyorsun.
Bir de iktidar partisini destekleyenler sanki konuşmuyor gibi geldi bana.
İşte diyorum ya sana, yani burada bir yani konuş, yani gelir burada artı ya da eksi söylerdi, sana bir şeyler söylerdi, fikrini söylerdi.
Konuşmuyor gibi. Peki şöyle söyleyeyim. Mesela bizim bu konuşmalarımız herhangi bir şeyi değiştirmiyor diyorsun, değil mi? Niye konuşalım ki?
Buyur.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim, ben niye yapıyorum bu işi?
Abi
Şimdi yani bir şeyleri değiştiremeyeceğimi bile bile.
ben sadece fikrimi söyledim.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim. Tarihten bir şey örnek vereceğim ben sana. Vietnam Savaşı sırasında bir tane Vietnamlı Amerika'da her gün gidiyor elçiliğin önünde gösteri yapıyor.
Evet. Evet.
Meclisin önünde veya gösteri yapıyor. Her gün gidiyor. Bir Amerikalı gazeteci merak ediyor. Diyor ki ya sen tek başına geliyorsun cılız bir gösteri yapıyorsun. Bu senin eylemin bunları değiştirmeyeceğini biliyorsun değil mi diyor.
Evet.
Evet biliyorum diyor. Peki niye diyor bu eylemi yapıyorsun? Ben değişmemek için.
Tamam.
Onların beni değiştirmesine izin vermemek için yapıyorum diyor.
Ben buna güzel bir ben sana buna güzel bir örnek.
Ben değişmek istemiyorum. Onları değiştiremeyeceğimi ben de biliyorum.
Tamam, ben sana güzel bir örnek vereyim. Gezi olayları 2015'te oldu.
Evet.
Bir kişinin sayesinde oldu, başladı. Bu ülkeyi de gelmiş geçmiş en büyük lider Mustafa Kemal Atatürk, o da bir kişiydi abi. Ben ona itiraz etmiyorum.
Evet.
Ben sadece senin burada yaptığın konuşmayı söylüyorum.
Evet.
Burada geliyordun abi, 30 kişi 40 kişi oluyordu, arkan toplanıyordu.
Toplanıyordu, evet, toplanıyordu.
Herkes bir şeyler söylüyor, güzel bir şey. İyi ya da kötü, herkesi kendi düşüncesini söylüyor. Bakıyorsun abi şurada bir kişiyi zor çeviriyorsun, beni zor çeviriyorsun.
İnsan kalmadı piyasada.
Niye kalmadığını söylüyorum sana.
Yani.
Ya bir burada konuştuğunun bir karşılığının olmadığını düşünüyor ya da abi işsizlik var işte, insan kalmamış abi.
Yok yani.
Nasıl piyasalar?
Sence abi işte onu söylüyorum.
Sıkıntılı değil mi?
Sence? Sıkıntı olmaz olur mu ya?
Yani.
Büyük sıkıntı var da bakma abi, örtüyoruz.
Nereye gidecek peki bu ekonomik durumlar? Merkez Bankası zarar açıkladı efendim.
Devalüasyon şart. Abi zaten neyle üretiyor ki?
Hı?
Üretim yok ki. Ben geçen Suriyelileri, Suriye'de bir belgesel çıkmış abi, onu izledim.
Üretim yok.
Adam taksiye biniyor abi. Taksiye para ödeyecek. Çıkarıyor, tomarla para veriyor. Tomarla para veriyor. Dolar karşılığı 2 dolar tutmuş. Ama adam tomarla para veriyor. Değer kaybetmiş. Bizim de halimiz oraya doğru gidiyor. Bakıyorsun abi 6-0 silindi. Geri sıfırlar gelmeye başladı abi. Bir motor alıyorsun abi, atıyorum 100 bin lira.
Hı.
Bu motor 10 liraydı abi. 100 bin lira veriyorsun. Senin için çok büyük.
10 misline mi çıkmış?
Çıktı.
Diyor.
Çıktı abi. Ben bugün telefon aldım abi 100 bin lira. Cebimde abi. 100 bin lira. Ben bu telefonu 900 TL'ye alıyordum.
Ama bak ne diyecekler biliyor musun şimdi?
Bak şunu 100 bin liraya aldım abi.
Ama ne diyecekler biliyor musun? Hem ekonomi kötü diyorsun hem de 100 bin liralık telefon kullanıyorsun diyecekler sana.
Abi ben onu ölçmüyorum ki. Ben TL'nin karşılığını ölçüyorum. Ben buraya giderken abi adam bunu 1000 dolar, 1000 dolara satıyor.
Heh, yani şunu demiyor mesela vatandaş, demiyor ki o telefonun aslında değeri aslında 30 bin lira.
Olay o değil.
Ama niye 100 bin liraya biz alıyoruz?
Olay o değil. 100 bin. Olay o değil ki. Dolar 1 dolar abi.
Evet.
Dolar yine 1 dolar. Yine 1 dolar.
Tabii ki. Aynen.
Yani bunun dolar karşılığı belli. Biz TL karşılığına bakmamız lazım. 10 katı yükselmiş.
Evet. Eyvallah.
Ekonominin durumu burada abi.
Burada.
Burada. Bir de beni arayıp duruyor mu?
Peki sence bu seçim sonuçlarından sonra ülke erken seçime gitmeli mi gitmemeli mi? Senin gitme mesela.
Yok, iyi gitmemesi lazım.
İlk planda gerek yok diyorsun.
Yok yok. Yok yok, gerek yok abi, ne öyle bir saçma.
Şimdi bir vatandaşın fikrini soruyoruz yani. Gitsin diyen de var.
Şimdi gitmesi için devalüasyon olması lazım. Bu ülkede zaten devalüasyon var ama yeniliyor.
Devalüasyon olmadan diyorsun toparlanmaz.
Ya zaten var devalüasyon.
Ekonomi toparlanmaz mı?
Abi bu memleketin düzelmesi için ben sana söyleyeyim, iç savaş lazım. Savaş lazım. Çünkü biz her yeri, her şekilde bir şeyleri satmışız. Geri alabilmen için ya cebinde paran olması lazım ya da bilek gücün olması lazım. Yani karşına satmışsın bunu. Alabilmen için adama parasını vermen lazım ya da dövüp alman lazım. Biz şimdi her yer gitmiş yani. Alman için iç savaş lazım.
Peki.
Benim düşüncem bu.
Peki.
Bilmiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi ben.
Senin yolun konuşur musun? He? İnternet, YouTube, evet. YouTube. Z dayı. Evet. Kendi Instagram'da tamamını Instagram'da göremezsin. Çık. Ne tür sorular soruyorum. Ha, sınavdan önce sen hiçbir hocanın soru verdiğini gördün mü? Gel muhabbet edelim. Soru sormayayım. Sen bana sor abi. Gel sen bana sor. Sen soru sor bana.
Abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin? Bak tak geldi vatandaş girdi.
Teşekkür ederim. Tak geldik.
Bu kadar yani.
Evet. Bu kadar abi.
Derdi olan gelir konuşur abi.
Derdimiz var.
Senin derdin yok demek ki, değil mi?
Konuşmaya geldik.
Abim nasılsın, iyi misin?
Evet abi. Teşekkür ederim. Siz nasıl?
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok güzel, süper.
Süper.
10 numara abi.
Anlat bu süper durumları bize de biz de bilelim.
Öyle böyle. Bu süper durumlar böyle abi.
He?
Sabah uyanıyoruz, akşam yatıyoruz, başka hiçbir şey gördüğümüz yoktur maalesef.
Nasıl yani?
Yani geçimimiz maalesef çok çok zor oldu. Allah Allah ona şükrediyoruz abi.
Hayattasın, nefes alıyorsun, şükret. Şükret. Bak üstünde bir tane yama yok.
Ona şükrediyoruz da yama yok ama yırtık.
Daha ne istiyorsun yani?
Ne isteyelim abi?
Ne abi şuraya bak, mis gibi yani. Eskiden biz lastik ayakkabı giyerdik.
Mis gibi. Evet abi, doğru söylüyorsun.
Yamalı pantolon giyerdik.
Doğrudur.
Her şeyin dört dörtlük. Neye şükretmiyorsun kardeşim yani?
Şu anda günümüz olarak maalesef çok para var.
Hı.
Herkeste para var. Parasız değil, herkes yalan söylüyor. Herkesin cebinde para var.
Para var.
Para var. Ve geldiği gibi para geçiyor gidiyor.
Ama değeri mi yok diyorsun?
Paranın değeri yok.
He, yani alım gücü mü zayıfladı?
Alım gücü yok. Gençler çalışmıyor. Gençler biraz daha böyle lükse kaçıyor. Yetişen yok. Üretici yok.
Nereye gidecek bu durumlar, ekonomik durumlar sence?
Nereye gidecek? Aileler çocuklarını işe salsınlar. Ekonomi tamamen geri gelir ve çok çok canlanır.
Aileler artık çocuklarına, bütün aileler demeyelim de bir kısım aileler okumaya meyilli olmayan çocuklarını piyasalara mı salsın diyorsun?
Bütün aileler okumaya, evet.
Sektörlere.
Eskiden büyüklerimiz derdi ki ne? Bu çocuktan bir şey olmaz, bunu bir işi bir ustanın elinin altına vereyim çalışsın derdi. Şu anda maalesef öyle bir aile ben göremiyorum. Ben dahilim bunun içinde. Ben eziklik yaşadım, çocuğum yaşamasın diyorum. Ama günümüzde şart.
Yani para etmeyen bir diplomaya sahip olacağına bir sanat sahibi olması.
Yani tabii hak edenler var, onları bir kenara koysunlar ama hak etmeyenler de bence işe salsınlar, çalıştırsınlar.
He? Hak edenler okusun, hak etmeyenler de gelsin piyasada sanat sahibi olsun.
Evet. Yani şu anki günümüzde işte Suriyeliler geldi, ekonomi böyle oldu, şöyle oldu. Bence bu yanlış bir düşüncedir.
Etkisi yok mu sence?
Etkisi yoktur bence.
Niye yok?
İnsanlarımız biraz daha merhametsiz oldu eskiye göre. Yani eskiden biri söz verdiği zaman her köşe başında bir tane bakkal vardı. Cebinde paran olmasın gidip derdin ki ne bakkalcıya. Bana şunu ver sonra vereyim parasını derdin.
Yani bu kadar aşırı bir şekilde mültecinin bu ülkeye girmesi seni rahatsız etmiyor mu?
Mültecinin beni rahatsız etmesi yani benim daha çok işime geliyor.
Niye?
Niye biliyor musun abi? Şimdi örnek olarak bir tane ürün mülteciden almaya kalkıyorum. Mültecinin sattığı ürün bana göre daha düşük, daha ucuz. Ben şimdi bir üretici olarak, bir usta olarak mesela Gedikpaşa'da bir usta olarak bir tane yabancı aldığım zaman bunu haftalığı 3000 lira çalıştırabiliyorum. Ama yerlimizi hiç işi bilmeyen bir çırak aldığım zaman 5000 lira benden istiyor ve aldığı paranın karşılığını bana veremiyor. Bu sefer siz yerinde olsan hangini tercih edersiniz abi?
İyi de bu şartlara rağmen bile maliyetler düşmedi. Dolar bazında bile maliyetler arttı ve piyasalarda iş dibin dibini buldu.
Şimdi maliyetler
Değil mi? Mesela yurt dışına mal satıyordunuz. Şu an satabiliyor musunuz?
şu anda bizim satmama sebebimiz biz Çin'le rekabet edemiyoruz. Çin'in neden edemiyoruz?
Neden edemiyoruz işte? Maliyetlerimiz niye yükseldi?
Neden edemiyoruz? Şunu söyleyeyim ben. Bizim insanlarımızın şu andaki bütün kafasındaki şeyi biraz daha çok kazanayım. Yani paylaşımcılık yok abi. Bir tane dükkan kirası ya bir ev kirası 3000 liradan 16 bin liraya çıkıyorsa abi bunu da yukarıya bağlamak lazım.
Heh, şimdi tamam bu kadar.
Gelenlerin gidenler bak atıyorum CHP olur, AKP olur, HDP olur. Ben parti tutmuyorum, MHP olur fark etmiyor abi.
Tamam da
İnsanlarımız kendini düzeltmediği sürece maalesef Her gün biraz daha bir zorluk çekmek durumuna düşüyoruz abi.
Güzel bir yere temas ettin. Peki bu kadar mültecinin olması, Türkiye'de 8-10 milyon mülteciden bahsediliyor. Bu kiraların fiyatlarının bu kadar yükselmesine sebep olmuş olabilir mi sence?
Yani bu depremden evvel ne kadar böyle bir şey yoktu.
He?
Mülteci gene vardı. Doğru mudur?
Hı.
Ama deprem oldu, bizimkiler gene fırsata çevirdiler abi. Şimdi bu marketteki bir 5 litre bir tane su. Markete gittim. 5 litre su ne herhangi bir maliyeti var mı? Yani Allah'ın suyu yani bu. Ne kadar dedim? 30 TL dedi bana bir tane su ya. Buradan mülteciye mi bağlayalım şimdi?
Anladım.
Beni bir aydınlatın abi, siz muhabirsiniz.
Sen anladım. Tamam.
Rica ediyorum. Bir aydınlatın beni şimdi.
Anladım. Sen diyorsun
70 yaşındaki adam bakın sepet taşıyor, götürüyor.
mültecilerin bir etkisi olmadı diyorsun sen.
Bana göre mülteciler burada.
Yani kiraların artış sebebi deprem diyorsun.
Deprem demiyorum abi, insanlarımız diyorum.
Öyle dedin abi.
Deprem demiyorum abi, fırsatçılık diyorum ben abi.
Depremden önce böyle değil.
Fırsatçılık.
Tamam da tamam fırsatçılık var da kardeşim şimdi 4 yıl önce, 4 yıl önce, 5 yıl önce bir ev kirası 1000 liraydı, 1500 liraydı değil mi?
Fırsatçılık var abi. İnsanlar kendini düzelsin.
He?
Şu anda gidin arabanın içinde 8-9 bin lira verenler var abi.
Abi bak sorumu tamamlayayım mı? 1000 liraydı bir kira.
Tamamlayın buyurun.
Ev sahibi ne diyordu? Bu sene diyordu 1100 lira yapıyoruz diyordu. Aynı ev sahibi bugün 2000 lira 3000 liralık evi 15 bin lira diyor.
15 bin lira. Evet.
Niye o zaman zalim değildi de bu fırsatçı değildi de niye bu insanlar fırsatçılığa evrildiler yani?
Şimdi bakıyorum günümüzün şartları maalesef her şey para artık.
Niye böyle oldular sence?
Yani eskiden bir insanın insana bir saygısı var. Küçük küçüktü, büyük büyüktü. Şu an baktığınız zaman küçükler büyüklere göre daha çok bilgili olmuş. Neden? Günümüzün çağına baktığınız zaman internet çağı var.
Abi adamın dairesi var 3 milyona gelmiş değeri mesela. Adamın komşusu var 3 milyonu kur korumalıya yatarmış. Adam şak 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 paraları alıyor.
Şu anda baktığınız zaman
Şimdi anlatabildim mi? Bunlar bunu etkileyemez mi bu vatandaşı ya? Ben niye bu kadar yani kaybım oluyor? Ben niye bu kadar kaybediyorum deme hakkı yok mu yani?
abi kamera çekiyor mu net?
Ben yapsın, ben yapsın demiyorum bak. Ben yapsın demiyorum. Tabii ki insanlar vicdanlı olsunlar.
Ben
Ama piyasa şartları öyle oluşmadı mı?
piyasanın şartları değil abi. Bütün dünyanın şu anda Türkiye'nin şartları komple değişmiş.
Tamam işte Türkiye'nin diyorum abi.
Yani ben atıyorum memleketinden geldim İstanbul'a. O zaman orada hayvancılık yapıyorduk. Ailece biz 9 tane kardeşiz. Bu hayvancılığı yaptık, geldik burada hayvanımızı sattık. Burada kendime bir tane 3 tane daire aldık.
Şimdi abi bak 3 sene 4 sene önce bugün 15 bin lira kira olan evin kirası 2000 2500 falan. Öyle mi abi?
Evet.
Yalan mı abi?
Doğru.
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 Abi bundan 3 sene evvel zeytinin kilosu 30 liraydı. Şu an 300 lira.
300 lira.
Peynirin kilosu 30-40 liraydı. 300 lira 400 lira.
Evet, 300-400 lira.
Abi etin kilosu 100-120 lira mıydı? Veya daha düşüktü.
Doğrudur. Daha düşüktü.
Şu an 500 lira, 600 lira, 700 lira.
Evet doğrudur.
Abi senin şu efendim üstündeki gömlek. Abi 200 liraydı. Oldu mu 700-800 lira?
Olmuştur evet.
Abi her şeyde Bir şey. Bana fiyatı artmayan bir şey söyle abi. Adam ev kirasını arttırırsa ne diyebilirsin ki adama şimdi yani?
Yani üretim, üretim, üretim diyorum.
Tabii ki üretim yani.
Başka bir şey demiyorum abi. Ben üretim diyorum. Yani herkes ürettikçe hem Türkiye'miz daha çok gelişir, hem gelen nesil iş sahibi olur, hem de yani biraz daha herkes rahatlar. Ama sen çocuğuna kıymazsan, ben çocuğuma kıymazsam kim üretecek bunları?
Ne yapacağız yani diyoruz ki çalıştıralım mı çocuklarımızı?
Ne yapacağız? Çalıştıralım diyorum abi.
Çalıştıralım.
Çalışsınlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Çalışsınlar abi.
Senin çözümün bu.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Benim çözümüm budur abi.